Merhaba, ben Özgül Koramaz. SolidWorks 2011 eğitim filmlerine hoş geldiniz. Bu filmimizde de gene bloklama inceleyeceğiz ve blokladığımız skeçlerin arasındaki dişli ilişkisini inceleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi 3 tane dairem var. Bunları şimdi tek tek bloklayacağım. Sonra birbiri arasına sürtünme ilişkisi vererek zinciri oluşturacağım. Hareketi vereceğim yani. Blok komutlarımız ekranımızda. Olmayanlar için tekrar söyleyelim. Kişiselleştir diyorum. Buradan blok menümüsünü aktif hale getirip tamam dediğimde bu menüm gelir. Şimdi geldim, bunu seçtim. Şöyle komplesini seçeyim. Kutucuk içerisine aldım. Blok oluştur dedim. Tamam dedim ve bloğumuzu oluşturduk, ilk bloğumuzu. Geldim seçtim, bir de renklendirelim bunu. Sarı olsun dedim. Tamam dedim. Çıktım. İkinci bloğumu oluşturacağım. Seçtim. Blok dedim. Tamam dedim. Sonra geliyorum, bunu renklendiriyorum. Pardon. İki tane üst üste blok atmışım. Pardon, Ctrl Z dedim. Yanlış bloğu sildim. Seçtim bloğumuzu. Demin yanlış bloğu seçmiştim. O yüzden renk değişimini yapamamıştım. Seçtim. Sıra geldi buna ve blok oluştur diyorum. Bunu da oluşturduk ve bunu da renklendiriyoruz. Farklı pembe diyelim buna da. Şimdi 3 tane ayrı bloğumuz oldu. Şimdi bunlar arasında sürtünme ilişkisi vereceğim. Öncelikle şunu fix diyorum. Sabitliyorum yani yerine. Bu hareket etmeyecek. Sonra diyorum ki şu dışı kontrol bu diyorum. Bunlar arasında sürtünme ilişkisi ver. Gear yani. Tıkladım. Bakın bunu buraya hareket ettirdi. Bunu da bunun arasında da vereceğim. Tıkladım, ikisini seçtim. Sürtünme dedim. Bu da buraya gelmiş oldu. Şimdi de hareketi vermeye geldi. Bakın bu dairemi çevirdiğimde ikisi de birbirine bağlı olduğu için sürtünme oluşuyor ve hareketi sağlamış oluyorum. Niye bu sabit? Burada fixleme yaptığım için burası sabit. Bakın bunu tutayım, çekeyim. Ne kadar tutarsam çekeyim. Çekersem çekeyim. Bakın bunun etrafında hareket eder sadece. Verdiğim ilişki bakın. Aynı şekilde bunda da. Bunları da yerlerine sabitleyebiliriz. Bakın tıkladım. Sabitle dedim. Şimdi bu da hareket etmez yerinden. Sadece şu şekilde dairesel döndürmeyi sağlayabiliriz. Gear ilişkisinde bu şekilde kullanıyoruz Space Grain'de.